Bunu söylüyor. Şimdi dergide kapakta bir dua yazdım. Ne diyor? Okudunuz bunu? Demirleri eritecek, suları donduracak, dağları yumuşatacak, delileri akıllandıracak. kırk cuma gecesi okuyanın bütün günahlarını bağışlatacak, bütün dünyanın dertlerini açacak eşsiz bir dua diyor. Bunu yazıyorum, dergide yazdıklarımın çoğunu size anlatamadan ay bitiyor. Ne yapayım? Vaktimiz yok. Ama samimi söylüyorum, Bursa'da bir dua öğrettim. Burada diyemedim. Unutmadınız o değil mi? He? Onu okuduğu gün ölse günahsız ölüyor. Gece ölürse Nesai ya, İmam Nesai'nin kitabında Sünen-i Kübra. Okuduğu gece ölse hatta nasıl bir şey biliyor musun? Beş tane kelime-i tevhid bir arada. Onu okuduğu ayın içinde ölürse günahları bağışlanıyor, öyle ölüyor. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. La ilahe illallah vahde. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah la havle ve la kuvvete illa billah. Kaç tevhid oldu? Ben okuyorum yani. Her sabah akşam okuyorum. Ayda okumakla da yetinmiyorum çünkü ben her sabah okuyayım diyorum, yine ölürüm. O sayfa yetmiş altıda Bursa'da sohbette söyledim. Ya hala başlamadınızsa usturanın ağzına sürülecek kadar aklınız yok. Yok aklınız. Bu kadar günahınız var, aklınız yok. Ya günahın var mı? Var. Ölebilir misin bugün? E bunu okuyarak ölsen günahsız öleceksin, okumamışsın. Aklın var mı şimdi? Yok, sen itiraf et. Yok, lütfen itiraf edin ya. Bizim aklımız yok. Sizin ahiret aklınız çalışmıyor. Çalışmıyor. Yani ölüm tehlikesiyle karşı karşıya bir insanız ve bugün günahsız ölme imkanımız var. Yarım dakika tutmaz, beş kelime-i tevhid isteniyor. Ve bunu bana Allah nasip etmiş, size yazmışım. Hiçbir kitapta, Türkçelerde bulamazsınız. Hiçbir kimse dememiş bugüne kadar. Yani kitaptan çıkartmışık, bulmuşuk. E sen şimdi bununla niye amel etmiyorsun arkadaş? Ben sana daha ne yapayım ya? Şimdi bu hadis-i şerif Veysel Karani Hazretleri rivayet ediyor. Kimden? Hazreti Ömer Efendimiz'den, bir de Hazreti Ali Efendimiz'den. İkisi birden buyurdular. Allah'ın isimleri var. Bu isimlerle kim dua ederse, beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Allah duasını kabul eder. Demir bloklarına bu duayı yapsa, biiznillah erirler. Akan suya yapsa, biiznillah donar kalır. Beni hak ile gönderen Allah'a yemin ederim. Bir adama açlık, susuzluk öldürecek raddeye gelse, bu isimlerle dua etse Allah onu yedirir ve içirir.
Bu isimlerle bir arasında dağ olsa, o dağı aşıp da gideceği yol olsa, o dağın üzerine okusa, Allah ona dağdaki en sarp, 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 Arapça zor, geçitleri yumuşatır, istediği yere kolayca ulaşır. Deli, aklı kıt, özürlü, beyin özürlü, ona okunsa deliliğinden kurtulup ayılır. Çocuğunu doğurması zorlaşan kadına okunsa kolay doğum nasip eder. Bir şehir yanarken, hadis-i şerif Arapçalarını okuyun, kaynak Ebu Nuaym Hilyetül Evliya. Ebu Nuaym büyük muhaddis. İspahan muhaddis. En büyük muhaddislerden Ebu Nuaym Hazretleri rivayet ediyor. Bir şehir yanarken, cayır cayır yanarken, bu adam bu isimleri okusa, evi de o şehirde olsa, her yer yansa evi yanmaz, Allah kurtaracak. kırk cuma gecesi, bu biraz zor işte, alarm alarm kurmak lazım. kırk cuma gecesi, birbirine hatırlatalım. Başlamadım, ben de siftah etmedim yani. Okudum da Mekke'de falan, Kabe'de okudum da kırk cuma zor. Kaç sene, ne kadar ediyor kırk hafta? on ay falan ediyor, he, on ay geçiyor belki. kırk cuma gecesi okusa Allah'la arasında ne gizli günahları varsa kimseye demesin, hepsi silinecek. Kimseye demesin. Allah'la arasında ne günahları varsa. Evet. Bir şey daha var burada, onu demeyeyim. Çok da yüz vermek iyi değil. Beni hak ile gönderen zata yemin ederim. Bu dua ile kim dua ederse, dünyanın ne kadar derdi kederi varsa Allah hepsini açacak. Zalim zorba bir hakim, zalim zorba sultan, yönetici, idareci ona musallat olsa, bu duayı okusa Allah onu onun zulmünden halas edecek. Uyurken okusa, uyumadan okusa, her isme karşılık yetmiş bin melek gönderir. Kaç isim var biliyor musunuz? O melekler onun sevaplarını yazarlar. Bir daha seferinde günahlarını silerler. Bir daha seferinde sura üfürülünceye kadar bir isimle günahlarını silerler. Bir isimle sevaplarını yazarlar. Bir isimle de sura üfürülünceye, mahşere kadar adam mezara gitti yattı. Onlar mahşere kadar çalışıyor derecelerini yükseltme. Ne isimleri Allah, ne manalar verdim ama. Ne uğraştım orada. Selman Hazretleri dedik ya Resulallah. Demek o da orada duymuş. Bu kadar sevabı Allah verecek mi dedi. Yani fazla gibi geldi. Naam ya Selman, ey Selman, ben siz öbür amelleri bırakıp da sırf bu isimlerle meşgul olursunuz diye korkmasam daha acayip şeyler de söylerdim. Ama hepsini bırakırsınız amelleri, sırf bu ismi okursunuz. Onun için söylemiyorum. Selman buyurdu, bize öğret ya Resulallah. Buyur, söyle bakalım. Sayfa yetmiş yedide Arapçası. Şimdi yetmiş sekiz Türkçe hadisin bu demin okuduğum şeyler. Yani isimler başladı, manalar başladı. Bak kaç sayfa bak. seksen birde isimlerin okunuşu.
Bizim dergi, dergi değildir. Kaç kitaba bedeldir. Kitap da değildir. Kaç kitaba bedeldir. Çünkü neden? Gece gündüz uyumayıp araştırıyorum. Şimdi bu duayı şimdi bu gece bir okusak, ya hoca sen oku da bir amin de diyorsunuz ama vakit yok. Siz okuyacaksınız. Ben okudum Kabe'de kaç defa. Bana yeter. Siz okuyun be mübarek adam ben. Ben yiyince sen doyuyor musun? seksen birde başlıyor. seksen ikinin sonunda bitiyor. Tam sayfa. seksen birde başlıyor. Allahümme inneke hayyun la temut. Ey Allah sen ölmeyen dirisin. Yenilmeyen haliksin. Mağlup olmayan galipsin. Allah Allah. Şüphe etmeyen semi'sin. Efendim, ezilmeyen kahharsın. Tükenmeyen ebedisin. Uzak olmayan karipsin. Kaybolmayan şahitsin. Sayıyor, sayıyor, sayıyor. Sırf manalarını, lütfen manalarını sırf Allah'ın kim olduğunu anlamak için okuyun. Rabbinizi tanımak için okuyun. Çünkü Efendi Hazretleri buyurdu. Biz Allah'ı görmekten aciziz. Dünyada görmek nasip değil. Ancak isimleriyle, sıfatlarıyla Allah'ı tanıyabiliriz. O zaman burada öyle isimler var ki, yani sizi yaratan Allah kimmiş? Şunun manalarını okursanız, Türkçesini, sırf manalarını Allah'ı tanımak için okuyun diyorum sana. Allah'ın kim olduğunu tanımak için okuyun. Bir Rabbinizi bir değişik tanıyın, bir fazla tanıyın bakalım inşallah. Ama duayı da seksen bir seksen iki. Bu gece de Miraç gecesidir. Bu dua beş dakika tutmaz. beş dakika tutmaz. Ama bazıları da ben Arapça hiç okuyamıyorum tercümesinden. E, namazda değiliz, ne diyeyim? Arapçası eftaldir. Ama değilse manası, ben burada manalarını verdim. Yani nereden başlıyor manaları? Ey Allah! yetmiş dokuzda Türkçesi. Şüphesiz sen hiç ölmeyecek haysın. Parantez dirisi. Aciz bırakılmayacak bir haliksin. Parantez yaratıcısın. Mağlup edilemeyen bir galipsin. Neyin ne olduğunda hiç şüphelenmeyen bir basirsin, görücüsün. Duyduklarında hiç şüphe etmeyen bir semi'sin, işiticisin. Asla ezilemeyen bir kahharsın, ezicisin. Hiç tükenmeyecek bir ebedisin, sonsuzsun. Uzak olmayan bir karipsin, yakınsın. Kaybolmayan bir şahitsin, her şeyin tanığısın. Böyle parantezleri de koyuyorum. Cemaat anlamaz diyorum. Efendi Hazretleri'nin bana emridir. Parantez koy oraya, parantez koy oraya. Anlamaz bu millet, anlamaz Ahmet. Tefsiri yazdırırken hep böyle. Ya bunu anlarlar diyorum. Anlamaz bu millet Ahmet. Aç oraya bir şey koy.
Anladın? Birinci cilt öyle bakın, birinci cilde Ruhul Furkan. Hep öyle yani. Efendi Hazretleri tek tek kaydırıyor. Niye? Acıyor bu millete. Acıyor. Garipsin desen anlamaz değil. Yakınsın de yani. Anladınız? Öyle koyduk, yazdık. Allah istifadenizi nasip müyesser eylesin. Ondan sonra bana gelip şuram şöyle, buram böyle, karım şöyle, kocam böyle, oğlum beni dövdü, kızım evden kaçtı, bilmem ne, battım, gittim deme. Ben sana dağları eritecek duayı öğretiyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sana yazdım. Allah'la arada aracı yok. Direkt dua etsen bu gece seni kabul eder. Mübarek, tamam ben de sana dua edeyim ama sen kendin niye dua etmiyorsun? Kaç kişi Kabe'de dua ediyor? Ediyorum. Sen de diyorum şu zikri yapsan diyorum. Adam bana aynı böyle söylüyor. Sen dua et yine. Ya ne acayip bir milletiz ya. Ne acayip bir milletiz ya. Ya ne diyorum ona diyorum bin dört yüz mesela şu kadar şurada ismi oku. Ya ben edeceğim diyorum. Ya arkadaş sen de diyorum. Perizi kim yapacak? E karnı hasta olan yapacak, ülser olan yapacak da. Yani sen de yap, ben yapacağım diyorum. Bana böyle yapıyor. Sen yap, sen yap. Ben anlamadım arkadaş bu milletten bir şey. Bunlar dünyaya iman etmiş, ahiretten gaflet etmiş. Ben karar verdim. Siz gafillerden olmayın. Cahillerden hiç olmayın. Yapmasan gafil olursun, bilmesen cahil olursun. En azından bil, kenarında dursun. Başına bir bela gelir, Allah demek nasip olur inşallah. Ama ben diyorum ki, başınıza bela gelmeden Allah deyin ki, bela gelince sesiniz meleklerce tanınsın. Bela gelince yaparsan da melekler derler, tanımadığımız bir ses geliyor ya Rabbi derler. Ama rahat zamanda yaparsan, ya bu hep tanıyoruz ya bunu devamlı zikrederdi. Ya Rabbi bu rahat zamanda zikrederdi, darına yetişmeyecek misin? Mevlana buyurdu Yunus Aleyhisselam'a, La ilahe illa ente sübhaneke der demez, festecebna, hemen kabul ettik. Neden? Rahat zamanda zikrediyordu. Felevlâ ennehu kâne minel müsebbihin, zikir elinden, tesbih elinden, dua elinden olmasaydı Yunus Aleyhisselam, Kur'an ayetini okuyorum, lelebise fî batni ilâ yub'asûn. İnsanların diriltileceği güne kadar balığın karnından çıkamayacaktı. O balık onun mezaresi olacaktı. Herkes mahşere kalkarken balıktan çıkacaktı. Önceden zikrettiği için bela anında yetiştim Allah buyuruyor. Kardeş, ben sana bu kadar duaları, zikirleri bu dergiye zikre teşvik için yazıyorum. Bu kadar ismi şerif. Hiç derdin yok mu? Dileğin yok mu? Hacetin yok mu? Rabbin yok mu? Var. Niye istemiyorsun? Ben ederim sana yine. Sen yapacaksın. Allah amele muvaffak eylesin.